Şu anda izleyecekleriniz, Gülnaz ve Serdar için hazırlanmış küçük bir hatıradır. Merhabalar, Gülnaz teyzem ve Serdar amcamın düğün törenine hoş geldiniz. Siz aslında benim konuşamadığımı zannediyorsunuz ama ben şu anda içimden ne hayaller kuruyorum. Neyse, daha fazla söze gerek yok. Ben sizi sevdiklerinizle bırakayım. Aşkım, bunları mı giydirsek şimdi ya? Şimdi mi? Hı. Olur canım. Ama biraz küçük galiba. E, küçüklerin hepsini Serdar'lara verelim. Gündazlara. Olmaz mı? Evet, olabilir. Burada birkaç parça daha var. Küçüldü zaten. Evet. E, evet, boşuna tutmayalım burada. Bu da küçüldü. Bu da Gündaz Mansur. <laughs> e, evet, daha ısın. Biz yaptık. Sıra sizde. Çok güzel oluyor. Oluyor ama. <laughs> Serdar masrafını unutma. Çok masraflı. <laughs> çok masraflı. Bu güzelliğe değer ama. Vay, ne kadar güzel çekim yaptı. Gördün mü? Aynen ya. Çok iyiydi. Ya, Murat'la Alper ne yaptı? Onlar bir de canlı performans yaptılar. Hmm.

<laughs> çok mi? Senin için dans edemem. Ama yeni yeni yeniden kolezonda tanışabilirim. Günay sen bu videoyu izlediğinde ben çok ama çok yakınında olacağım. Once Senin için şarkı söyleyemem şahidin olabilirim. Yardım ve yataklık yapabilirim. Turuncu giymene katlanabilirim. 13 yıldır olduğu gibi hep yanımda olabilirim. Onu bunu bırak da neyse sen benim düğünümde ne yapacaksın? Hay başladım. Değilim. Başladın mı? Evet. Başlamış. O zaman sana caddeden bildiriyorum Gündalcığım. Sana mutluluklar. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. <laughs> Şimdi daha sırası geldi bence. Tamam bence de. Sonrasında Gökçe'ye koyalım ama. İlnaz'cığım, tamam. Serdar'cığım size iş yerinden sesleniyorum. Sizi çok çok kocaman öpüyorum. Mutluluklar diliyorum. Bir yastıkta kocayın diyorum. Ve hoşça kalın. Emrah da size el sallayacak. Şimdi hemen alıyorum. Allah mutlu etsin inşallah. Bir yastık kocasınız. Selamlar. <laughs> Saat gece mi uçuyor? Bitmedi mi bu ya? Benim ne işim var burada? Go ahead. Yok Gökçe'ye bakalım. Yok Seda'yı şuraya ekleyelim. Yok Alper'i izleyelim. Herkese bir fikir verdim. Peki biz ne yapacağız Nehir? Ahmet'cim önemli olan birlikte olmaktı. Biz çekerken çok ama çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Oh be! Oh be. <laughs> Senin için şarkı söyleyemem. Ben de yok. <laughs> ne Videoyu <yaptım? gülüyor> bir çekip kalayım. Ya, tamam, şöyle... İki, bir. <gülüyor> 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 Ya ben bay bay yapmıyorsun. Bu böyle konuşunca ben kendimi başka bir alemde hissediyorum. Yani başka bir filmin içinde bir... <laughs> Senin için dans edemem. <gülüyor> <gülüyor> Kendine baktı adam ya, ben baktım. <laughs> Herkese bir fikir verdim. Herkese bir <laughs> fikir <laughs> verdim. Herkese,

I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling.